Evet, merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Kral ZADØ REIS Raidcall ortamından size bugün MorphVOX ayarı öğreteceğim. Tabii ki fix ayarlarını öğreteceğim. Bugün bu fix ayarları bayağı bir önemli benim için. Askere gideceğim 28 Şubat'ta. Hani askerden dönüşü bir daha bu ortamlara girmeyeceğim. Büyük ihtimalle öyle görünüyor çünkü. Neyse arkadaşlar, başlayalım. Siz de benimle beraber izleyin. Önce tabii ki Morphvox'umuzu açıyoruz. Ondan sonra direkt tabii ki bunu kapatıyoruz. Ondan sonra MorphVOX Effect Rack'ı tıklıyoruz. Bak gördüğünüz gibi hemen şurada. Bir kere tıklıyoruz. Tabii ki bazılarında hata verebilir. Hani bende hata veriyor. Bir kere ESC'ye bassan yeterli. ESC'ye bastığımızda böyle bir ekran karşımıza çıkacak. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden tekrar devam ediyoruz. Şimdi bunu fullüyoruz arkadaşlar. Buradan Class Master Limiter. Bundan 3 tane seçiyoruz arkadaşlar. Bundan 3 tane seçtikten sonra bunları hepsini şöyle çekiyoruz kenara. Bazı arkadaşlar, çoğu videoları izliyorum da yani bütün fixleri koyuyor, ondan sonra yapıyor ayarlarını. Yani bu sefer de arkadaşlar videoyu durdurup yenikten yenikten bakmak zorunda kalıyor. Ben öyle yapmayacağım. Size bir kolaylık sağlayacağım. Her neyse arkadaşlar, Class Master Limiter 3 tane ekledikten sonra geliyoruz buraya. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Programs tıklıyoruz buraya. 16.ya tıklıyoruz ve buradan 16.ya tıkladıktan sonra buradakini sizde tabii ki ilk başta burada olacak. Onu buraya getiriyoruz arkadaşlar. Ve ondan sonra OK diyoruz. Aynı şekilde alttakini de öyle yapıyoruz. Ve ondan sonra arkadaşlar aynı şekilde bir en sonun üçüncüsünü de öyle yapıyoruz. Üçü de öyle yaptıktan sonra arkadaşlar bunu aşağı indiriyoruz. Tabii ki bende bayağı bir fix var arkadaşlar. Hani bilmiyorum sizde ne kadar oldum da. TL nerede arkadaşlar, ben şu anda bakıyorum. TL Pocket aynen buradaymış. TL Pocket Limiter arkadaşlar. Bundan da iki tane indiriyoruz. Koyuyoruz buraya. TL Pocket Limiter. Bunu okeyliyoruz. 1, 2. Ondan sonra TL Pocket Limiter'ı tıklıyoruz bir kere. Bunları bak, önce bunu 400 dB, 40 dB getiriyoruz. Bunu da %100 yapıyoruz. Ve ondan sonra bunu tıklıyoruz. Bazı arkadaşlar şunu açık kapatıp kapalı bırakıyor. Bunu kapalı bırakırsan çalışmaz kardeşim. Bunu daima açık bırakacaksın. Okey diyoruz buna.
Ondan sonra tekrar aynı şekilde aşağıdakini de 40 yapıyoruz. Bunu da %100 yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bunu da tıklıyoruz. Bu yeşil yanacak. Bunun düğmesi genelde içeride. Buna bir kere tıkladığında dışarı çıkıyor. Dışarı tarafa duracak. Evet arkadaşlar, bu da tamamdır. Ondan sonra tekrar yukarı çıkıyorum. Bu fixlerin, yani şu an kullandığım fixleri vereceğim size. Videonun altında bulabilirsiniz. Bas Budrum. Bunu ekliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bu bomba. Bu bomba fix cidden de piyasada zor birkaç kişide bulunan bir fixtir. Yani ben askere gittiğim için bunu vereceğim. Artık ne yaparsanız yapın. Kullanması çok basit zaten. Açık kalması lazım. Her neyse. Bas Budrum'u çıkarıyoruz. Bas Budrum ve Virtue. Yani bu Bas Budrum'a bir kere tıklıyoruz. Bakın arkadaşlar. Bir dakika. Dondu galiba. Evet. Şimdi Bas Budrum. Bas Drum Murdon. Murda galiba. Yani değişik bir ismi var. Yabancı bir isim var. Bunu da sona kadar getirdiğimizde bir kere tıklıyoruz. Hani sizin karşınıza bu çıkacak. Bunu, bu üçüsünü yukarı götürüyoruz, tamam mı? Bir dakika bakıyorum. Pardon. Bunu da 16'ya getiriyorsunuz. 16'ya getiriyorsunuz. Bunu unutmuştum. 16'ya getiriyorsunuz. Program S'ye tıklayıp bunu buraya getiriyorsunuz. Ve bunları fullüyorsunuz arkadaşlar. Bunu bir kere daha fullleyeyim. Okey diyorum. Okey. Bu açık kalacak arkadaşlar. Şöyle sağ en alt köşede açık bırakabilirsiniz. Ondan sonra bomba fix'e geliyoruz. Bomba fix. Buna da bir kere tıkladıktan sonra bunu da bakıyorum hemen 4 tıklıyoruz ve bunu bu tarafa getiriyoruz. Eğer bu tarafa getirirsek hani sesimiz yankılı çıkar ve baslı çıkar, bayağı bir baslı. Ama bu tarafa getirirsek sesimiz baslı ve yankılı ve cızırtılı çıkar. Bu sefer de hiçbir şey anlaşılmaz. Onun için buraya getiriyoruz. Okey diyoruz buna. Buna da okey diyoruz ve bunu da kapatmıyoruz aynı şekilde. Ve ondan sonra Virtue'ye geliyoruz. Bazı arkadaşlar Virtue'yi kullanmayı bilmiyor. Şuradan hemen şu altta görüyorsunuz. Bakın burada 15 var. Şu anda 1'deyim. Buna bir kere şuraya 15'e kadar gideceğiz. Bakın görüyorsunuz artışı zaten buradan. 15'e kadar gideceğiz. Plank, yani buradan da seçebilirsiniz. Hani şuraya tıklayıp şuraya tıklayıp 15'i seçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, hemen buna da geçelim. Bunu buradan böyle çeviriyoruz arkadaşlar. Çeviriyoruz. Çevir, çevir. Bunlardan çevrili. Ondan sonra bunları komple fullüyoruz. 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 Ben videoyu burada durduracağım. Bunları yaptıktan sonra tekrar videoyu devam ettireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan ben geldim. Virtue'yi ayarladık zaten, bütün her şeyimizi ayarladık. Kenarımı şu sağ tarafa bıraktık. Ondan sonra arkadaşlar ben burayı hazırlamışım, komple hazırladım. Video çok uzun çünkü 6 dakika oldu. Arkadaşlar buraya tıklıyoruz. Bakın buraya tıklıyoruz.
Treble Heavy seçiyoruz, tamam mı arkadaşlar? Seçtikten sonra zaten bunlar böyle yarıya gelecek. Bunlar direkt fullüyorsunuz. Hemen kısa kısa özet geçeceğim çünkü video çok uzun sürdü. Arkadaşlar, bunu buraya çekiyoruz. Eksi 0.02 olacak burası. Burası da eksi 0.02 olacak. Burası da sona kadar getireceksiniz. Ve bunları fullleyeceksiniz arkadaşlar. Bunlar komple fulllenecek, tamam mı? Şu anda sesim zaten yankılanıyor. Yani görünüyor, anlaşılıyor zaten. Şu anda size bir morph denemesi yapacağım. Arkadaşlar, şimdi sesim normal geliyor olabilir size. Şimdi morph'umuzu da bir açalım. Alo. Selamünaleyküm, gel buraya, öldür. Sesimizin nasıl çıktığını gördünüz arkadaşlar. Hemen şimdi tekrar buraya geliyoruz. Ses yani ses hoparlör kısmına tıklıyoruz ve kayıt aygıtları diyoruz. Ve bir kere buraya tıklıyoruz. Bakın arkadaşlar, bir daha gösteriyorum. Mikrofona tıklıyoruz. Ondan sonra mikrofon bası diyoruz ve 30'a kadar artıyoruz ve sesimizin az önce ne kadar çoğaldığını şimdi bir daha göreceğiz. Bu sefer daha da bas bas olacak. Alo. Selamun aleyküm, sesim geliyor mu birader? Ha? Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu anda sesim şu anda da bastır. Hemen kısıyorum. Şu an sesim tekrar düzeldi arkadaşlar. Bu kadar hani benim gösterebileceğim, hani bir hafta sonra çok çok özel fixler ve yeni crackler gelecek ve takipte abone olmayı unutmayın. Çok güzel şeyler gelecek. 28 Şubat'ta askere gidiyorum ve Raidcall'de ne kadar çar varsa, ne kadar bilmediğiniz şeyler varsa hepsini piyasaya dökeceğim. Kendinize iyi bakın.